Tek dişi kalmış canavar. Mehmet Akif'in tek dişi kalmış canavar dediği düşmanla Çanakkale'de aslanlar gibi savaşan Anteplilerin geriye çok az dönmüş. Bu gaziler de kimisinin top gürültüsünden kulakları sağır olmuş, kimisinin kolu kopmuş, kimisinin ayağı. İşte Mehmet Çavuş. Mehmet Çavuş savaşta elinden yaralanıyor. Doktor elini kesmelerinin gerektiğini yoksa kangren olacağını söylüyor.
Doktor Bey, Mehmet Asker Çanakkale'de yaralanmış. Ona bir bakabilir misiniz?
Parmaklarını hissediyor musun? Hayır. Ellerini kesmek zorundayız yoksa kangren olacak. Vatan için elimi değil canımı feda ederim. O zaman hemşire uyuşturucuları hazırlayın.
Hayır, olmaz öyle, en azından bir Mehmet Çavuş'un eli kesiliyor. Üstelik sedyeye binmeden gidiyor odasına.
Dur, bir sedye çağıralım.
Sedyeye gerek yok. O zaman kendi başıma gidebilirim.
Ben de size yardım edeyim.
Ve diğer gaziler bir uzuvlarını kaybetmeyi hiç kendilerine dert etmiyorlar. Varsın bacağımız kopsun, vatanımız sürüneceğine biz sürünelim. Bu bacaklar ahirette bize şahitlik ederek diyerek sahip oldukları vatan sevgisini ortaya